Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Uşak Milletvekili İsmail Güneş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İmamoğlu'na verilen 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezasına ilişkin konuştu. İsmail Güneş ifadelerinde Türk mahkemeleri Türk milleti adına bağımsız olarak karar verirler. Kimse hiçbir zaman Türk mahkemelerine emir ve talimat veremez. Mahkemeler de emir ve talimat alamazlar dedi.
Öne çıkarak. Tabii ki Türk mahkemeleri Türk milleti adına bağımsız bir şekilde karar verirler. Hiçbir zaman Türk mahkemelerine kimse emir ve talimat veremez. Mahkemelerde kimsenin emir ve talimat almazlar.
Öte yandan verilen kararın henüz kesinleşmiş bir karar olmadığını belirten Güneş, sanki dün verilen karar kesin bir hükümmüş, İmamoğlu mağdurmuş gibi bir algı yaratılmakta dedi.
Diyelim ki hüküm kesinleşmiş bir karar değildir. Daha birinci derece mahkemesinin verdiği bir karardır. Ve neticede bundan sonra diyelim ki bölge mahkemesine, daha sonra Yargıtay'a ve daha sonra da Anayasa Mahkemesi'ne gitme yolları açıktır.
İsmail Güneş kararın daha üst mahkemelerde de inceleneceğini, İmamoğlu'nun algı yarattığını ve vatandaşı yanılttığını iddia etti. Türk adaletine ve Türk mahkemelerine güvendiklerini belirten Güneş, mahkemelerimiz ve hakimlerimiz eninde sonunda doğru kararı verecektir dedi.
Sanki kesin hüküm varmış gibi, gerçi hukuk yolları kapanmış gibi ve Türk mahkemelerine, Türk adaletine güveniyoruz. Eninde sonunda doğru kararı vereceklerdir. Tabii bu karar doğrudur, yanlıştır diye bizim tartışmamız yanlış olur. Neticede bunun karar verecek olan Türk mahkemeleridir.
Son olarak ifadelerinde altılı masa kimi aday çıkarırsa çıkarsın adaylarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu belirtti.
Fakat şunu iyi bilsinler ki yani altılı masa burada kim aday olursa olsun bizim için önemli değil. Bizim adayımız bellidir. Bizim adayımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve 2000